Faruk Bey geldiler. Sayın Faruk haber veren kendisi eczacıdır efendim. Biraz önce de bahsettiler. Üç, dört oğlu var.
Dört çocuk, iki kız, iki oğlan.
Ha. Aa, pardon, özür dilerim, karıştırdım. Her birine de saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yüksek puanlar bekliyorlardır sizden herhalde.
Beklentileri o yönde.
Ama Bilsen Hanım'ın dokuz bin, evet dokuz bin üç yüz puanını görünce siz dediniz ki geçemeyiz dediniz.
Zorlu rakipler var.
Öyle demeyin.
Ödemeyelim. Geçeriz.
Şans işi. Değil mi bu?
Tabii.
Değil mi? Zaten dokuz binleri falan hedeflemişsinizdir. Belki öyle bir on dörtlü karşınıza çıkacak ki dokuz bin sekiz yüzle kucaklaşacağız. Efendim olumlu bakalım hadiseye.
İnşallah.
Başlayalım mı peki?
İnşallah. Başlayalım.
Buyurun. Dört harfli tek kelime şöyle sorduk. Alavere dalavere ya da ayak oyunu ya da desise. Dört harflisi. Bu işte bir alavere dalavere var. Bir ayak oyunu çeviriyorlar.
Harf alayım.
Alalım bir tane bakalım. Bu işte bir hile var.
Hile.
üç yüz puan değerinde. İlk elin günahı olmaz. İkincisini de almayalım ama. Buyurun gelsin. Bir taşıttan bahsediyorum. Dört harfli. Katar'da denen taşıt.
Tren.
Durdurun efendim. Buyurun yedi yüz puan. Bir soru sıfatı çıkacak karşınızdaki beş harflidir. Aslına bakarsanız durdurup sayabilirsiniz. Şöyle bir de açıklama yapıyoruz. Kafanızı karıştırmasın. İki veya daha çok şeyden bir tanesini belirtecek bir cevap istemek için kullanılan soru sıfatı.
Hangi?
Hangi? Gayet güzel Faruk Bey. Çok iyi efendim. İkinci beş harfli cevabınıza da aynı hızı görelim çünkü mekmak var sonunda. Yani aslında iki harf arıyorsunuz siz, beş harf değil. Bir bakın ne olur. Göklere çıkarmak tabirinin karşılığı olan sözcük. Metiyeler düzmek, göklere çıkarmak. Birini, birini göklere çıkarmak, biri hakkında metiyeler düzmek, met etmek. O kişiyi
Harf alayım.
yapmayın yahu, İnşallah mastardan gelmez. Gelmedi, en güzel.
Övmek.
Övmek hocam. Önce hile sonra övmek. Alınan iki harf kalbimi yaraladı. Ne olursunuz biraz daha cimri davranın. Üç tane harf alma hakkınız kaldı efendim. Üçünü birden de alırsanız unutmayın üzerine yirmi bir saniyede arttırmanız gerekiyor. Hadi buyurun altı harflere. Bir ilimizin adı. Eskiden Şehri Şehzade, Şehzadeler Şehri de denen ilimiz Manisa.
Manisa. Manisa.
Hadi yenisi gelsin. Bir altı yüz puan daha kazanılır bu sorudan. Vallahi kolay. Hüzünle dolu kavuşma arzusu. Seninle kavuşacağım günü ne ile bekliyorum?
Hüs.
Ee, özlem.
Ne çekiyorum?
Hasret.
Hasret çekiyorum. altı yüz puan. Tamam, süremiz çok güzel. Maşallah şu soruyla birlikte yarışmanın tam ortasında olacaksınız. Neredeyse bir dakikada geldiniz buraya. Elinizde üç dakikaya yakın süre var efendim. Herhangi bir soruda takılırsak, mesela hiledeki gibi, mesela övmekteki gibi, lütfen o süreyi kullanın, harfe tutunmayın. Buyurun yeni soru. Bir şeyin nasıl olduğunu belirten, onu başka şeylerden ayıran özellik vasıf.
Özellik.
Vasıfla eş anlam.
Ni- nitelik.
İşte budur Faruk Bey. Çok güzel, çok güzel. Benim ipuçlarıma da ihtiyaç duymuyorsunuz. Çok iyi gidiyorsunuz maşallah. Şimdi Fransızca kökenli bir tabir, bir tiyatro terimi olarak da karşımıza çıkar. Biz de o noktada bir soru hazırladık size. Diyor ki, ağlatı da denen tiyatro eseri. Yaşadığım şey tam bir ağlatı.
Drama.
Dram değil de işte daha da böyle ağlatı. Uf, facia yaşadık. Tam bir dram, tam bir bir harf. Belki rahatlatır. Alalım mı bir harf? Ağlatı da denen tiyatro eseri.
Bir harf alalım.
Dram. Aldık bir harf. Durdurduk.
Trajedi.
Trajedi altı yüz puan değerinde. Olsun. Olsun. Evet, böyle içimizi yakıyor aldığımız harfler ama iki tane daha harf alabilecek durumdayız ve sonuna çok az kaldı. Altı tanecik soru kaldı. İkinci sekiz harfli cevap, ümit ediyorum ki hızla atlatabileceğiniz bir şeydir. Burada harf almayacağınıza eminim zaten. Eminim efendim, bu bir unvan. İki kelime birleşik. Şöyle de soruyoruz. Devlet adına davalar açan kamu görevlilerinin en üst düzeyde olanı.
Başsavcı.
Pat! sekiz yüz puan. Yerleşti yerine. İnşallah aşina olduğunuz bir şeydir. Buyurun efendim. Bizdekini veriyoruz, yaban ellerdeki ismi istiyoruz. Meksikalı lavaş diye sorduk bunu. Bizdeki lavaşın Meksikalı hali. Ona lavaş demiyorlar. Başka bir isimle satıyorlar. Yani marketlerde filan da o yazıyor üzerinde.
Hatırlamaya çalışıyorum.
Ha gayret. Meksika. Meksikalı ismi lavaşın.
Fajita falan koydum.
Aa, aa, aa. Burritolar filan yok. O kadar değil. Bu daha o, bu daha tanıdık.
O kadar değil.
Bir harf.
Bir harf alalım.
Aldık bir tane be. İnşallah baş taraflardan. Hadi bakalım. En başından çok güzel.
Tortilla.
Tortilla onun ismi. yedi yüz puan daha kattı kasaya. Elde kaldı bir tane harf alma hakkı. Onu on harflere ayıracağız değil mi? Öyle bir plan yapmıştık.
İnşallah.
Hadi bakalım. Ümit ediyorum ki bunu hiç harf almadan atlatırsınız. İki kelimeden oluşuyor. İşte sosyal medya, o taraflar, sanal alem oralarda kullanılıyor. Uzun zamandır da kullanılıyor hocam. İlla ki kulağınıza gelmiştir. Bir bakalım.
Görüntü kaydı yöntemiyle tutulan sanal günlük. Şimdi o sanal günlüklerin bir batı kökenli adı var. Onun başına bir de görüntü gelecek.
Video.
Video güzel. Geriye kaldı sanal günlük. Neydi o sanal günlüklerin ismi? Videoysa başı eğer dört harfli olmalı o da.
Evet, dört harf.
Ne yazayım? Ne yazıyorum? Not defterim vardı. Önce oraya yazıyordum. Artık buraya yazıyorum. Hmm, süre. Aldık mı o harfi? Aldık.
Aldık.
Aldık be.
Video blok.
Video blok sekiz yüz puan değerindedir. Artık harf alamayız. Ve elimizde kırk yedi saniye var ya, aslında yok. <laughs> Onun yirmi bir saniyesini arttırmak durumundayız efendim. Demek ki on altı saniye içerisinde son üç soruya cevap verilecek ve bu sırada da hiç harf alınmayacak. Tek kelimeden oluşur. Sonuna gelen ekle birlikte dokuz harfli olmuştur. Şöyle de sorulmuştur. Gönül borcunu ödemeden hesabı kapatma durumu. Bunu daha önce de böyle sorduk. Hiç harf almadan cevap verildi hocam. Siz de bulursunuz bunu. Gönül borcunu ödemeden, birine karşı gönül borcu var. Onu ödemeden arkasını dönüp gidiyor. Bu insana ne denir? Ekmeğimizi yedin ahlaksız. Bu yaptığına ne denir?
İhanet. Hmm.
Yediği ekmeği gözüne dizine dursun.
İhanet et.
Yani ihanet değil de böyle yani. Buldunuz Zahide Hanım. Ama Faruk Bey de bulacak. Bu yaptığına ne denir?
Vefasızlık.
Vefa da değil. Vefa da değil. Nankörlük.
Oluyor. Sıkıntı yok.
Hocam çok güzel performanstı. Açıkça söyleyeyim. Ben sizin yerinizde olsam ve böyle yarışsam ve kaybetsem çok üzülmem. Gerçekten hiç üzülmem.
Neşe almaya gidiyor.
Rahat edin. Rahat edin ne olur. Şimdi yine soru gibi bir şey.
Evet.
Kalıplaşmış tabir. Şöyle de huzurlarınıza gelecek tanımlaması. Nedendir bilinmez. Nasıl oluyorsa anlamlarında kullanılan manidar konuşmalarda karşımıza çıkan bir tabirdir. Nasıl yapıyorsa artık.
Kim bilir.
Yani bunun nokta noktasını Allah bilir. Nokta noktasından sual olunmaz. İki kelime harf alabiliriz artık.
Alalım harf alalım.
Aldık bir harf. Bir tane daha hocam.
Alalım bir tane daha alalım.
Bir tane daha.
Nedendir bilinmez.
Nedendir bilinmez. Nasıl oluyorsa. Yani nasıl oluyorsa hep sen kazanıyorsun. Hile mi yapıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum. Nasıl oluyorsa hep altı altı atıyorsun.
Evet.
Bulan var mı? Var.
Moral bozulunca.
<laughs> Tahmin ediyorum hocam. Tahmin ediyorum. Biraz da naftalinli bir tabir açıkçası. Hemen o yüzden akla gelmiyor. Görelim bakalım. Ne hikmetse. Çok da yaygın kullanılmıyor artık. Doğrudur. Ama son sorum kolaydı. Bir bakın ne olur. Kendini sohbete kaptırıp zamanı unutmak. Aldık mı bir harf?
Aldık.
Aldık bir harf. Kendini sohbete kaptırıp zamanı unutmak. İki kelime. İki kelime.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha. Ya arkadaşlarla zamanı unuttuk. Süre bitti, önemli değil. Sohbete kaptırdık kendimizi. Çıkamadık sohbetten. Arkadaş neye daldık?
Daldık. Neye daldık? Neye daldık?
F var daldığımız şeyin içinde. Kelam, söz.
Lafa daldık.
Lafa dalmak.
Lafa daldık.
Sizi tanımak güzeldi.
Ben de teşekkür ederim.
Performansı izlemek de keyifliydi. İnşallah da tekrar karşı karşıya geliriz efendim.
İnşallah.
Bir alkış daha rica ediyoruz. Tebrik ederim Faruk.